Üstadım hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kendisiyle dünya dışı yaşam, zeki yaşam özellikle konusunu tartışacağız bugün. Hatta bugün sadece UFO gözlemleri üzerinden değil, bu meseleyi tarihsel arka planı ile birlikte alacağız. Tarihsel dediğimiz zaman bu son yüzyıldan bahsetmiyorum. Binlerce yıllık, hatta yüz binlerce yıllık kadim geçmişlere ve efsanelere kadar giden bir mesele aslında bu. Ve bu konuyu Türkiye'de en iyi bilenlerden, ilklerden Murat İrfan Ağcabay.
Estağfurullah, öyle demeyelim yani.
Üstad, <laughs> öyle söyleyemeyiz.
İnsan çekiniyor.
Hoş geldin tekrar üstad. Nasılsın, iyisin umarım.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Tabii ki bu konunun duayenleri, veteranları var. Onların yanında bize laf düşer mi? Eksik olma, değer vermişsiniz.
Estağfurullah.
Buradayız. Ben olaya tabii şey boyutuyla bakmıyorum. Yani bu canlılar var mı yok mu? Gelirler mi? Dünyayı istila ederler mi? Bunların silahları nasıldır? Uzay gemileri nasıldır? Bunlar insanlarla görüşüyor mu? Boyutunun ötesinde senin de vurguladığın gibi ben daha çok bu işin felsefesindeyim. Felsefe kelimesi tüketici için, izleyici için oldukça karışık bir şey ifade etse de bir düşünce metodunu sembolize eder. Düşünme biçimini anlatır. Haliyle benim dünya dışı yaşama bakış düşüncem ve bu konudaki düşünceleri derleme çabam belki bunu benim üzerime yapıştırdı. O vesileyle buradayım.
Evet. Peki kişisel olarak dünya dışında bir gezegende, hani işin felsefesi tamam, onun üzerinden gideceğiz ama bir yerlerde zeki bir yaşamın olduğunu düşünüyoruz. Hepimiz düşünüyoruz. Muhtemelen sen de bu soruya evet dersin ama asıl soru şu. O düşündüğümüz, var olduğunu düşündüğümüz zeki yaşamın dünya üzerinde etkileri var mı? Dünyadaki insanlarla bir temas meselesi. İşte bu konu işte buradan kutsala da gidiyor.
Evet.
Dinler meselesine kadar da gidiyor. Böyle bir etki var mı? Varsa nereye evriliyor bu insanlığın hareketini, insanlığın davranışını nereye götürüyor?
Bu konuda birçok görüş var. Benim neye inandığım kısmı da programın konusunu ilgilendirir. Benim de inancımı oluşturan bir birikmişim var. Biriktirmişim. Bunu nasıl biriktirmişim? Haliyle bu konudaki uzman görüşleriyle birikmiş. Ancak bence ben neye nasıl bakıyorumdan çok olayın hikayesi boyutu ya da çıkış noktası ya da bizi etkileyen boyutu kısmını belki konuşabiliriz. Bence konuşmalıyız. Özünde senin de vurgu yaptığın gibi bir kutsala Ucu dokunuyor. Öyle diyelim. Çok geniş bir alan. Bu geniş alan içerisinde son dönem Hollywood bilim kurguları bu konuda çok iyi bir tarif noktasına getirdi. Artık insan dünya dışı zeki yaşamın bize çok yakın olduğunu, bizim onlarla buluşma olasılığımızın ya da iletişim kurma olasılığımızın yüksek olduğunu, hatta aramızda olduklarını, hatta çok daha ileri giden versiyonlarıyla bizim bir nebze uzaylı olduğumuz ya da uzaylı bir ırkla temas halinde olduğumuz ya da genlerimizle oynandığı ya da bizim tohumlandığımız gibi çok daha uç teoriler var.
Tohumlandığımız.
Bunların hepsi olası, bunların hepsi hayatın içinde. Çünkü insan bir şey düşünüyorsa, onunla ilgili bir tasarruf başladıysa, bir sohbet başladıysa, inanıyorum ki bir hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz hikayesi karşımıza çıkıyor.
Evet. Yani bu ateş olmayan yerden duman çıkmaz şuna da getiriyor bizi.
Evet.
Son dönemde özellikle bilinçli bir şekilde işlenen bir tema var.
Hı hı.
Popüler kültürde, bu sinemada olsun, kitaplarda olsun birçok farklı ezoterik ve egzoterik metin diyebileceğimiz popüler kültür ürünlerinde, araçlarında o da şu, o temada dünyanın dışından birileri bizi ziyarete gelecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üstün varoluşlu birileri ve biz onlarla yüzleşmek zorunda kalacağız. Yani bu tema sürekli bir şeylere insanlığı hazırlıyormuşçasına işleniyor.
Hı
Ve bu sadece popüler kültürde değil, devletlerin, hava kuvvetlerinin, istihbarat kurumlarının, bazen bakanlıklarının veyahut da diğer değişik gözlemsel kurumlarının yayınladığı raporlarla da sanki insanları bir şey hazırlama da varmış gibi. Bu mesele sanki toplumları bir toplum mühendisliği projesi içerisinde bir şeye yönlendirme, yeni bir akımı belki yeni bir çağa başlatma düşüncesi, bir amacı, motivasyonu varmış gibi. Ben öyle görüyorum. Yani en azından yorumluyorum.
hı.
Olabilir mi acaba diye ciddi bir soru işareti doğuruyor bende.
Evet, yeni çağ akımları kapsamında görebiliriz.
Doğru. Yani böyle bir şey mi hazırlanıyor dünya acaba?
Herkesin bildiği, hiç kimsenin bilmediği bir şey söyleyeceğim. Bu söylediğin kavram herhalde 10 bin yıldır işleniyor. Bundan 10 bin yıl önceye gittiğimizde de samimi söylüyorum, o dönemin popüler kültürü de bir dünya dışı yaşamı başka cümleler, başka kelimelerle kuruyordu. Çünkü özünde şöyle bir şey var.
Bir atılmışlık, kovulmuşluk, bir gönderilmişlik, bir cezalandırma hali bilinçaltımıza ciddi anlamda işlemiş. Bu atılmışlık, kovulmuşluk hissiyatını giderebilmek, bu dünyada olmayan bir yerden buraya atılmış olmak, cezalandırılmış olmak ya da görevli gönderilmek ya da geri oraya döneceğimizi biliyor olmak. Kutsal metinlerin tamamına yakında böylesi umut verici, umut dolu senaryolar ve resimler var. Haliyle günümüzde bu evrilmiş olabilir. Akıl çağındayız. Bir yeni çağ dönemi, akılcılığın üstün olduğu, daha realistik, daha analitik, daha geometrik baktığımız bir dönemdeyiz. Hep söylerim, zaman zaman belki bu vesileyle tekrar olacak ama bugün artık su üstünde yürüyen bir peygamber sizi etkilemez. Çünkü o bir illüzyondur. Ya da uçan bir adam ben peygamberim diye geldiğinde bu sizi ikna etmez. Akılcı yollar ve yöntemler bulma ve gerçekten ikna olma boyutundayız. İkna olma boyutu zekileştiğimizle ilgili olabilir. Zaman içerisinde özellikle sanayi devrimi sonrası inanılmaz bir enformasyon çağındayız. Bu geliştirici bir şey. Zihin, beyin daha hızlı gelişti geçen dönemlere göre. Ama altında başka tembellikler yarattı. Bu başka bir program konusu olabilir ama bir şeyin hazır olması, çok efor sarf etmeden zihinde tüketiyor olmak, başlamadan bitirmek kısmı ayrı bir insani model oluşturdu. Ama geliştirici boyutu var. Bu geliştirici boyutun içinde geçmişin inançları, dinleri realistik insanı, hayatın tam içinde olan insanı çok tatmin etmemeye başladı. Avrupa'ya baktığımızda inanç, yeni çağ inanç kavramları çok daha eski inançların önüne geçmeye başladı. Bunu belki tırnak içinde yeni felsefeler, filozofiler diyebiliriz. Çünkü artık işin uhrevi tarafı ya da çözümlenemeyen sembol dili ya da çözümlenmesini istemediğimiz, istenmeyen sembollerin insanlara çok fazla bir şey ifade etmediği, direkt alma ve tüketme dönemi olduğu için teferruatlı, dolambaçlı, sağından solundan bu sembol neyi anlatıyordu yerine belki üç kişinin bir araya gelip bir şeyi beyin jimnastiği yapmak.